Otuz birinci Söz, Dördüncü Esas, Mütalaa, Müzakere. Erkan-ı imaniyenin hakaikını gözle görüp melaikeyi, cenneti, ahireti, hatta Zat-ı Zülcelal'i gözle müşahede etmek, kainata ve beşere öyle bir hazine ve bir nuru ezeli ve ebedi bir hediye getirmiş. Cenab-ı Hakk'ı göz ile görmesi. Görmek sadece cisme ait bir durum değildir ki Allah'ın görülmesini inkar edelim. Yani insan maddi gözüyle nurani, manevi ve gaybi şeyleri de görebilir. Tabi bu maddi gözün bir takım manevi terbiye ve terakkilerden geçmesinden sonra mümkündür. Adetullah gereği normal insanların maddi gözü Allah'ı görmeye müsait değildir. Lakin bu bir takım manevi terbiye ve terakkiler ile müsait hale getirilebilir. Mesela velilerin kabir ehlini görmeleri gibi. Ayrıca bütün ehli sünnet alimleri var olan her şeyin görülebileceğini ifade etmişlerdir. Allah da var olduğuna göre o da görülebilir demişlerdir. Hazreti Musa'nın aleyhisselam Allah'ı görme talebi, Allah'ı görme talebi, Allah'ı görmenin mümkün olduğuna işaret eder. Zira muhal ve imkansız olan bir şeyin Hazreti Musa gibi büyük bir peygamber tarafından, büyük bir peygamber tarafından talep edilmesi mümkün değildir, caiz olmaz. Demek o Allah'tan talep ediyor ise Allah'ı görmek mümkün ve caizdir. Hazreti Musa'nın bu talebini Allah len terani buyurdu. Yani sen beni göremezsin dedi. Ben katiyetle görülmem demedi. Siz beni kendi imkanlarınızla göremezsiniz ama ben size kendimi gösterebilirim anlamına geliyor. Görme kafa gözüyle olacaktır. Lakin Allah'ın görülmesi kemiyetsiz ve keyfiyetsiz bir şekilde olacaktır. Yani Allah boy, en, yükseklik gibi mekana ve zamana ait özelliklerden münezzeh ve mukaddes olduğu için belli bir mahal ve belli bir zaman içinde görülmeyecektir. Zamansız ve mekansız bir şekilde cennet ehline tecelli suretinde görünecektir. Miraç'ta izah edilen meyveler Miraç'tan önce biliniyor muydu? Birinci meyve Allah ile vasıtasız bir şekilde görüşmek ve konuşmak miraca mahsus bir meyvedir. İkinci meyve İslam'ın tarifine göre namazın hediye edilmesi, yani namaz Miraç'tan sonra farz olunmuştur. Üçüncü meyve önceki peygamberler ümmetlerine Gaybi, gaybı icmali ve iptidai bir şekilde anlatmışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise görmüş ve tafsilatıyla anlatmış. Bu yönüyle bir ilktir. Dördüncü meyve, dünya gözü ile rüyet hususunda ehli sünnet alimleri ümmetin veli zatlarına da caiz demişlerdir. Hatta İmam-ı Azam Hazretleri Allah'ı gördüğünü ifade etmiştir. Bu da miracın daha önceki ümmetlere nasip olmamış bir hediyesidir. Beşinci meyve, Miraç ile insanın nereye çıkacağı, hangi makamlara ulaşacağı fiilen ilk defa görülmüştür. Mevcudattaki cemal ve kemalat, onun cemal ve kemale nispeten zayıf bir gölge. Eşya isimlere nispet edildiği, edildiği zaman yanında gölge gibi kalır. İsimler de sıfatın yanında aynı şekilde gölge gibidir. Sıfatlar da şuunatlara nispetle gölge hükmündedir. Şuunatlar da zat-ı akdese nispet edildiği zaman gölge gibi kalır. Şayet en düşük makamda olan eşyayı zat-ı akdese, Allah'a nispetle düşünecek olursak Allah'ın zatının yanında eşya gölgenin gölgesi gibi kalır. Zahirde de hakikatte de bize her şeyi veren Allah'tır. Kainat ve içindeki sebepler Allah'ın icraat ve fiillerine sadece bir perde, bir vasıtadır. Yoksa hakiki anlamda icracı ve fail değildirler. Burada gölge tabiri Allah'ın zat-ı akdesine ait cemal ve kemalle, kainattaki cemal ve kemalin bir kıyası, bir işareti nevindendir. Yoksa bütün cemal ve kemaller Allah'ın cemal ve kemalinden geliyor. Onun var etmesiyle vardırlar. Hiçbir cemal ve kemal Allah'tan bağımsız ve kendi başına vücut bulmuyor. Sani mevcudat ve sahibi kainat ve Rabbul Alemin olan, hakimi ezel ve ebedin marziyat-ı Rabbaniyesi olan İslamiyet'in başta namaz olarak esasatını cin ve inse hediye getirmiştir ki o marziyatı anlamak o kadar merak aver ve saadet ilahir. Olgun ve düşünen bir insanın en merak ettiği şey kainatın sahibi ve Rabbi olan Allah neden hoşnut olur, neden razı gelir, onun rızasını kazanmanın en güzel ve kestirme yolu nedir sorusudur. Bu sorunun en kesin, en sağlam, en açık cevabını bir hediye olarak yine Allah tarafından vazifelendirilmiş olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Miraç hadisesi ile insanlığa sunmuştur. Yani insan Allah'ın neyden razı olacağını, neyden razı olmayacağını aklıyla keşfedip bilemez. Hatta öyle ki bazen salt akıl Allah'ı bilmekte ve bulmakta bile yetersiz kalmaktadır. Hal böyle olunca insanlık ve insan aklı peygamberlerin elçiliğine ve rehberliğine muhtaçtır.
İnsan için en mutlu ve en saadetli durum Allah'ı razı etmek, onun rızasını kazanmak, onun marifet ve aşkı ile yoğrulmaktır. Allah'ı bize en sağlam ve güzel bir şekilde tarif eden ve ondan bize haber getiren ise peygamberler. Özellikle de Mi'raç gibi büyük bir mucize ve ihsana mazhar olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dolayısıyla Miraç ve o gecede bize hediye olarak gönderilen namaz bizim için hem en büyük müjde hem de en büyük saadet niteliğindedir. Efendimizin Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ı görmesi hakikatini nasıl anlayalım? Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Allah'ı kafa gözüyle gördüğünü bütün ehli sünnet alimleri ittifak ile kabul etmişlerdir. Bütün İslam alimlerinin ortak kabulüdür. Ehli sünnet inancında rü'yetullah, Allah'ı görmek caizdir ve cennette her mümin insan Allah'ın rüyetine mazhar olacaktır. Bu fikir de ehli sünnet alimlerince ittifak ve kabul edilen bir fikirdir. Allah'ın görülmesi ise kemiyetsiz ve keyfiyetsiz bir şekilde olacaktır. Zamansız ve mekansız olarak olacaktır. Batıl müşebbihe ve mücessime mezheplerin iddia ettiği gibi haşa Allah bir kralın halkının huzuruna çıkması gibi belli bir mekan, belli bir zaman kayıtları altında kendini bize göstermeyecektir. Zaten bu da mümkün değildir. Allah zaman ve mekan kaydı olmadan keyfiyetsiz olarak kendini gösterecektir. Rü'yet bahsi ne kadar tafsili olarak zikredilse de tamamıyla anlaşılacak, ihata edilecek bir mesele değildir. Ama hak olduğu sabittir. Bir şeyin varlığı sabitken mahiyeti idrak edilemeyebilir. Bu meselenin mahiyet ve keyfiyeti de hakkı ile idrak ve ihata edilecek bir mesele değildir. Bu sebeple varlığına dair delilleri tahkik edebiliriz. Lakin mahiyet ve keyfiyetinin ne olduğu konusunda fikir yürütmek mümkün değildir. Miraç'ta Peygamberimiz cenneti de gördü, cehennemi de gördü. Ehl-i sünnetin kabulüne göre mekan olarak cennet ve cehennem yaratılmışlardır ve mevcutturlar. Ancak şu anda her ikisinde de insanlar yoktur. Kıyametin kopması ve herkesin hesabının görülmesinden sonra her biri kendine münasip sakinlerine kavuşacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta cennet ve cehennem ehillerine görmesi, cennette cennet ve cehennem ehillerini görmesi Peygamberimizin Miraç'ta Allahu alem bunların gelecekteki hallerinin kendisine gösterilmesinden ibarettir. Çünkü Cenab-ı Hak her şeyi kuşatan, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan bir ilmi vardır. Bir kısım bilim kurgu filmlerinde geleceğin dünyası hayali bir tarzda gözler önüne serildiği gibi bu olayda da cennet ve cehennemin gelecekteki halleri Peygamber Efendimiz'e birer manzara şeklinde gösterilmiştir. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman şeklindeki bir ayrım zaman ve mekanlarla kayıtlı olan biz insanlara göre, göredir. Zamanı ve mekanı yaratan zata, Allah'a nispetle ise böyle bir ayrım söz konusu değildir.
Peygamberimiz Miraç'ta gayb olan şeyleri gözüyle gördü. Halbuki iman gaybadır. <clears throat> Bunu nasıl anlayalım? Evvela iman hakikatlerinin en yüksek makamı ve mertebesi iman edilen şeyleri bizzat görmek ve müşahede etmektir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim gaybi bir şekilde iman ettiğimiz hakikatleri bizzat müşahede etmiştir. Miraç'ta cennet ve cehennemi gezip görmüş, kader levhalarını incelemiş, meleklerle sohbet etmiş, imanın en mühim hakikati olan Allah'ı bizzat görmüş ve onunla konuşmuştur. Bu iman noktasında varılacak en mükemmel ve en büyük mertebedir. Peygamber Efendimiz Miraç ile iman hususunda bir çığır açmıştır. Derecesine göre herkes bu çığırı takip edip iman hususunda mertebe ve dereceler elde edebilir. Belki hiç kimse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o hususta yetişemez ama onun açmış olduğu Miraç çığırından derecesine göre herkes bir mertebe, bir derece elde edebilir. İmanın çekirdekten ağaca kadar çok mertebeleri, aşamaları var. Risalelerde açıklanmış. Üçüncüsü, gözle görülen bir şeye iman edilmez önermesi batıl ve geçersiz bir önermedir. İnsan gördüğü ve şahit olduğu şeye daha sağlam, daha güzel iman eder. İslam ve felsefe literatüründe böyle bir iddia ya da fikre hiç rastlanmamıştır. Görülen bir şeye iman edilmez fikri hakikaten, hakikaten yeni duyulan garip, vehim, mağlata gibi bir şeydir. Şayet böyle bir şey olsa hiç iman edilen bir şey kalmaz. Mesela sahabeler Peygamber Efendimiz'i ve onun mucizelerini görüp iman ettiler. Yukarıdaki hatalı önermeye göre haşa onların imanı sahih bir iman sayılmaz. Dördüncüsü, yukarıda açıklandığı üzere nuru imanın ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin gibi çok mertebe ve dereceleri vardır. Miraç, iman nurunun hakkal yakin bir mertebesi olduğundan ilk ve tek olarak Allah Resulüne nasip olmuştur. Hakkal yakin iman nurunun da kendi arasında mertebeleri çoktur. Diğer peygamberler de kendi belki hakkal yakin bir mertebededirler ama Miraç gibi bir hakkal yakin sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hastır. Hatta Peygamber Efendimizin Miraç'tan önceki hakkal yakin mertebesi ile Miraç'taki hakkal yakin mertebesi aynı ve müsavi değildir. Bu yüzden Miraç'ta mazhar olduğu hakkal yakin iman nuru yeni ve daha derin bir iman nurudur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan bütün iman rükünlerini hakkal yakin ve en azami derecesinde müşahede ederek dönmüştür. Nübüvvetinin başlangıcındaki iman nurları ile Miraç'ta müşahede ettiği iman nurları arasında hem keyfiyeten hem de kemiyeten çok farklar vardır. Bu yüzden iman nurunun esasatının çok tafsilatını insanlığa hediye olarak getirmiştir. Ebedi baki bir cennette, Rahim, Kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal süratinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe. Hayal süratinde, Cennette işler hayal hızında olacak. Hatta cennetteki bu hız öyle bir seviyede olacak ki hayal tabiri bile bu hızı temsil etmekte acizdir. Cennetteki bu hıza tam nuraniyet sırrı deniliyor. Cennette bir insan bir anda binlerce işi görebilecek, bir iş bir işe engel teşkil etmeyecek. İşte bu sırra burada hayal hızında denilmektedir. Ruhun vüsatinde insan ruhu bütün kainatı kuşatacak bir genişliğe, bir hassasiyete, bir derinliğe sahiptir. Cennette ruhun bu vasıflarına göre cennette ruhun bu vasıflarına göre inşa edilmiştir. Yoksa bu genişlikteki bir ruha dar mekan dar gelir, onu sıkar ve bunaltır. Aklın cevelanında, ruhta olduğu gibi cennet öyle muazzam bir mükafat yeridir ki insanın aklı da bu mükafattan hissesini alır. Yani akıl ne kadar geniş ve derin olursa cennet onun için tam bir cevelan dolaşma yeridir. Kalbin bütün arzularında kainat dürülse insan olur, insan dürülse kalp olur. Bu yüzden insan kalbi çok muazzam bir meyil ve arzular ile donatılmıştır. Cennet insan kalbinin bütün arzu ve ihtiyaçlarını karşılayacak bir genişlikte ve çaptadır. Kısaca cennet insanı her yönüyle tatmin edecek muazzam bir ebedi yurttur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın artık zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana birden ebedi baki bir cennette, rahim kerim bir Rahman'ın rahmetinde, hayal, hayal süratinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, amansız bir hastalığın pençesinde ölmek üzere olan bir adama şu ilacı içersen hem sağlığına kavuşur hem de uzun bir müddet daha yaşarsın, uzun bir süre daha yaşarsın denilse bu adam nasıl mutlu olup sevinir ve o anda ilaçtan başka bir şeye iltifat etmez. Aynı şekilde ölümü bir yokluk ve kabri bir hiçlik kuyusu telakki eden kafirin ruh dünyasına, ey insan, ölüm yokluk değil, kabirde hiçlik kuyusu değil, ölümden sonra ebedi bir hayat, ebedi bir gençlik var. Üstelik bu hayatta gam, keder, zahmet, meşakkat bulunmuyor. Allah'ın şahane cennet panayırlarında ve bahçelerinde sonsuz bir ikram ve ihsana mazhar olacaksın ve sevdiğin dost ve ahbaplarınla, ahbapların da seninle beraber aynı ebedi hayata mazhar olacaklar denildiği zaman kafirin o karanlık alemi birden nurlanır ve büyük bir saadete kavuşur, tıpkı ölmek üzere olan o adama ilacın verilmesi gibi. İnsan, kainatın kıymetli bir meyvesi ve sani kainatın nazdar bir sevgilisi olduğu Miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir.
Allah Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta bütün mülkünü, Peygamberimize Miraç'ta bütün mülkünü gezdirip bütün isim ve sıfatlarının tecelli ve nakışlarını gösterdikten sonra final olarak sonunda bütün o güzel sanat ve nakışların kaynağı ve esası olan Zat-ı Akdes'in yani rü'yetini Habibine göstermiştir ki Miraç gibi bir hadiseye hiçbir yaratılmış mazhar olamamıştır. Miraç'ta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün imkan alemini yani mahlukatı ve yaratılmışları geride arkasında bırakarak Allah'ın zatını görebilecek bir kıvama ve mevkiye gelmiştir. İşte rü'yetine mazhar olduğu yere Kab-ı Kavseyn denilmiştir. Kab-ı Kavseyn kelime olarak iki yay uzaklığı anlamındadır. Bu bir tabirdir. Yoksa Allah ile kul arasında mekanı akla getiren bir uzunluk birimi değildir. Ama şöyle ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün imkan alemini geride bırakıp mahiyetini idrak edemediğimiz ve edemeyeceğimiz bir makama varıp Allah'ın zatını maddi, cesedi ve dünya gözüyle görmüştür. Bu makamı yani Kab-ı Kavseyn'i imkan ve vücub ortası diye tarif ediyor. Risalelerde böyle tarif ediliyor. Yani mahlukatın bitip tükendiği ve Allah'ın zat-ı akdesinin tezahür ettiği bir makam demektir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında insanın böyle yüce bir makama erişmesi insanın Allah katında nazlar bir sevgili olduğu anlamına gelir. Yoksa Allah insanı o makama çıkarıp perdesiz görüşmezdi. Miraç'taki bu görüşme genelde insan için, özelde ise Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için bir imtiyaz, bir alameti rızadır. İşte Mirac-ı Ahmediye'nin Aleyhisselatü Vesselam bir meyvesi olan nur-u imandan evvel şu kainatın mevcudatı nazarı dalaletle bakıldığı vakit yabancı, muzır, muz'iç, muvahhiş ve dağ gibi cirimler birer müthiş cenaze. İman nurundan evvel kainata baktığımız zaman ki durum ile imandan sonra yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'tan getirdiği iman nuru ile bakmak arasındaki fark nazara veriliyor. Küfür e, nazarıyla bakılınca anlamsız ve başıboş olan kainat iman nazarıyla bakıldığında anlam kazanmaktadır. Mi'racın meyvesi neden iman nurudur? Amener Resulü ayetleri neden Miraç Risalesinde ifade edil, edilmemiştir? Nuru imanın ilmel yakin, aynel yakin ve hakkel yakin gibi çok mertebe ve dereceleri vardır. Miraç, iman nurunun hakkel yakin bir mertebesi olduğundan ilk ve tek olarak Allah Resulüne nasip olmuştur Aleyhisselatü Vesselam. Hakkel yakin iman nurunun da kendi arasında mertebeleri çoktur. Diğer peygamberler de belki hakkel yakin bir mertebededirler. Ama Miraç gibi bir hakkel yakin sadece Allah Resulüne hastır Aleyhisselatü Vesselam. Hatta Peygamber Efendimizin Miraç'tan önceki hakkel yakin mertebesi ile Miraç'taki hakkel yakin mertebesi aynı ve müsavi değildir. Bu yüzden Miraç'ta mazhar olduğu hakkel yakin iman nuru yeni ve daha derin bir iman nurudur. İman nuru içinde sadece Allah'a iman esası yoktur. Diğer iman rükünleri de iman nurlarından ve esaslarındandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan bütün iman rükünlerini Miraç'ta bütün iman rükünlerinin hakkal yakin, en azami, hakkel yakinin en azami derecesinde müşahede etmiştir. Nübüvvetinin başlangıcındaki iman nurları ile Miraç'ta müşahede ettiği iman nurları arasında hem keyfiyeten hem de kemiyeten çok farklar vardır. Bu yüzden iman nurunun esasatının çok tafsilatını insanlığa hediye olarak getirmiştir. Amener Resul ayetinin muhtevası Miraç Risalesinde gayet tafsilatlı ve genişçe işlendiği için ayrıca bahis edilmemiştir. Ama Miraç Risalesinin hatime kısmında ayetlerden alıntılar var. Bir de nurlar nakilden ziyade tefekkür ağırlıklı bir tefsirdir. Nakil ve rivayet yönü diğer tefsirlere havale ediliyor.